Son zamanlarda artık neredeyse hepimiz içerik üretmeye başladık. Özellikle bu eve kapandığımız dönemlerde de içerik üretmeye oldukça yoğun bir ilgi mevcut. Şimdi bu videoda içerik üretirken kullanacağınız telifsiz müzik sitelerinden bahsedeceğim. Bilinen çok basit siteler de var ya da YouTube'un kendi müzik kütüphanesinde de var çok güzel müzikler. Bu videoda tam yirmi tane müzik sitesinden bahsedecektim ama içerisinden paralı olanları elediğim için sırf ücretsiz olanları sizlere sunuyorum ve tam on altı tane ücretsiz stok telifsiz müzik bulabileceğiniz tam on altı siteyi sizlerle buluşturacağım. YouTube'a atarken ya da başka bir yere yüklerken artık Instagram'da bile telif olaylarıyla, telifle karşı karşıya kalabiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu göstereceğim sitelerdeki müzikleri indirebilirseniz eğer çok güzel işler başarabilirsiniz ve müzik konusunda hiçbir düşünceniz, fikriniz, aklınızda soru işareti kalmaz. Çok fazla uzatmadan hemen ilk sitemizle başlıyoruz. Videonun başında da belirttiğim gibi ilk sitemiz olarak tabii ki de YouTube'un kendi kütüphanesiyle başlıyoruz. Şu anda Aralık iki bin yirmi gözüküyor ama bunu filtreleyerek arkadaşlar daha yeni çıkan müzikleri de siz şuradan mesela eklenme tarihini değiştirerek en eskiye de gidebilirsiniz ve en yeniye de gelebilirsiniz. Zaten çoğunuz bunu biliyordur eğer YouTube'a içerik üretiyorsanız. Şöyle bir iki tanesini dinleyelim. Bu arada ben şu ana kadar hep YouTube'un kütüphanesinden kullandım bugüne kadar. Ve gerçekten de çok başarılı müzikler telifsiz olarak sizlerle buluşuyor. YouTube'da sadece bazı müziklerde lisans var. O da nasıl oluyor? Videonuzun açıklamasına sağ tarafta lisans türü diye bir bölüm göreceksiniz şu anda ekranda. Videonuzun açıklamasına orada yazan etiket bilgilerini, telif bilgilerini girerseniz tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama bu bazı şarkılarda geçerli. Şu anda görmüş olduğunuz gibi lisans türünde herhangi bir problem yok. Hepsi ücretsiz. Buradan eğer bilmeyenleriniz varsa kısa bir özet geçeceğim. E, tür seçebiliyorsunuz. Daha sonra ruh hali, sanatçı adı, süre, atıf gerekmeyenler atıf gerekli. Mesela atıf gerekli diyelim, bakın. Lisans türüne geldiğimde bu burada bir açıklama var arkadaşlar. Ayrıntıları göster dediğimde videonuzun açıklama kısmına şuradaki yeni, şuradaki metni kopyalamanız gerekmektedir. Bitti diyelim. Daha sonrasında burada ses efektleri de var. İşte herhangi bir ortam sesi, kah-, e, kafe sesi, işte herhangi bir ortam sesi, bir yerde bulunma sesi gibi, toplu taşıma, işte çizgi film efektleri gibi burada ses efektlerimiz mevcut. Burayı hemen ben kapatıyorum. Şimdi e, site olarak ikinci sitemize bakalım. İsimleri çok fazla telaffuz etmeyeceğim. Hem yanlış telaffuz ederim diye hem de kafa karışıklığına sebebiyet vermemek adına. O yüzden şöyle bir arama motorunda başlatıyorum ki siz iyice okuyabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz zaten. Hemen bakalım.
Burada Türkçe'ye de çevirebilirsiniz tabii ki de. Burada mesela tematik deneyin diyor. Ya da deneme sürümü de geçebilir. İngilizceden çevirdiği için tam düzgün çevirmiyor. Burada hemen bir iki üç tanesini kontrol edelim. Şu anda otuzar saniye gözüküyor. Tabii siz ücretsiz olarak üye olduğunuz zaman bu otuz saniye yükseltebilirsiniz diye umuyorum. Hiç uzatmadan fazla ikinci, pardon, üçüncü sitemize bakalım. YouTube'da aralarında olduğu için site sayısını karıştırıyorum. Şöyle bir, bir diğer sitemizde bu şekilde. Burada ortamları bu şekilde seçebilirsiniz. Mesela ambiyans seçelim. Burada bakın elli beş saniyelik var, bir dakikalık var. Şöyle bir oynatalım. Uçakla ilgili bir ses. Ya da şöyle kafeterya. Kısa filmlerinizde olur, işte YouTube videolarınızda, Instagram videolarınızda aklınıza gelebilecek tüm içerik üretebileceğiniz alanlarda bu göstermiş olduğum siteleri faydalanabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz üzere bir diğer sitemize hemen bakalım. Şöyle reklamlı bazen çıkabiliyor. Aklınız karışmasın. Reklamlı olan değil. Hemen bu alttaki arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle arama yerine biraz basalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi süresi ve B P M hızı, müziğin oynatma hızını da görebiliyorsunuz. Evet, böyle farklı farklı müzikler mevcut. Bir diğer sitemize hemen geçiş yapalım. Burada da e, biraz daha e, klasik bir tema işlenmiş. Burada işte modunu falan böyle siz tik koyarak seçebiliyorsunuz. Buradan türünü seçebiliyorsunuz. E, şarkının temposunu seçebiliyorsunuz. Bir tane deneme olarak yapalım. Ben de merak ettim. Şöyle mesela şöyle karanlık bir şeyler yapalım. Daha sonra akustik yapalım. Orta form, şey orta tempo. Şöyle mesela arattırmaya bastığımızda bir şey bulacak mı? Bir tane buldu gibi. Evet, böyle bir şarkı buldu. Siz tabii ki de daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer sitemize hemen geçiyorum. Bu sitemiz şey gibi. İsmini şu an unuttum. Evet. Pexels ve Pixabay gibi bir site. Yani hem video hem görsel hem de müzik bulabileceğiniz bir site. Biz bu videodaki işlediğimiz konu müzik olduğu için müzik kısmına hemen basıyorum. Burada isim olarak da arattırabilirsiniz ya da aşağıdan tabii ki de üye de olmanızı isteyebilir. Buralardan da bulabilirsiniz. Mesela şöyle bir enstrümansal bir şeyler bakalım.
Evet. Bir diğer sitemize hemen bakalım. İsimlerini zaten görüyorsunuz. Buradan girebilirsiniz. Burayı da tekrar Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Yine buradan video, e, görsel arattırabilirsiniz. Ama bizim e, bu videodaki dediğim gibi işlediğimiz konu müzik olduğu için direkt biz müzikten gideceğiz. Burada bakın şöyle bakalım neler var. Gerçekten çok güzel müzik. Evet. Bu siteyi ben şu ana kadar galiba en beğendiğim müziklerin olduğu site olabilir. Çok hoşuma gitti. Videodan sonra da kullanabilirim. Tabii ki de bunların bir indirme sınırı olabilir. Bu her site için geçerli değil. Bazılarında mesela şöyle planlar, fiyatlar diyor. Zaten çoğu paralıyı ben elemiştim. Videonun başında da söylediğim gibi. Şimdi hemen bir diğer siteye bakalım. Videvo sitemizin adı. Bu da aynı Pexels, Pixabay ve az önce göstermiş olduğum site gibi. Hemen müzik bölümüne bir bakalım neler var. Müziğe tıkladım. Aa, güzel. Buradaki seçeneklerimiz daha bizim görüntüye uygun. Yani güzel görüntülü olan site. Şöyle mesela klasik bir seçelim. Bakalım neler çıkacak. Bunlar görmüş olduğunuz gibi tamamen ücretsiz. Bir tanesini oynatalım. Evet. Favorim olarak ikinci sitem olabilir. Tabii YouTube dışında. Bir, bir diğer sitemiz Envato. Envato'ya da hemen bakalım. Pardon, yanlışına tıkladım galiba. Evet. Şu altındaki alt sekmesine tıklayabilirseniz, daha sonra buradan da müzik bölümünü seçerseniz müziklere ulaşabilirsiniz. Bunlar da tamamen ücretsiz. iki üç tane de bunlardan dinleyelim. Hemen bir diğer sitemize geçiyorum. Reklama tekrardan uyarı yapıyorum. Reklama tıklamıyorsunuz. Bir alttakine tıklıyoruz arkadaşlar. Bu da az önceki Envato'nun market kısmı gibi gözüküyor. Belki bunu da kullanırsınız, kullanmazsınız. Yine de göstermek istedim arkadaşlar. Evet, bir diğer sitemizi de hemen bir kontrol edelim. Videonun sonuna doğru yaklaşırken. Şöyle zaten din, tek tek dinlemeye de artık gerek yok. Çok fazla vaktinizi almayayım. Bu da bu şekilde. Hemen bir sonrakine geçelim. Mixkit galiba. Mixkit'e de bir kere basıyorum. Burada da tekrardan işte diğer sitelerde olduğu gibi video, görsel, diğer efektleri bulabilirsiniz. Hemen müziklere bakalım. Şöyle arattırma da şöyle yapalım. Evet. Bakalım neler var.
Evet, çok başarılı gerçekten. Hani farklı olmak için bu sitelerden harmanlayarak bir şeyler yapabilirsiniz. Hemen bir sonraki sitemize geçiyorum. Buradan da tekrardan müziklere bir bakalım. Neler var neler yok diye. Şu şekilde bizi bir arayüz karşılıyor. Oo, bayağı iyi. Hemen son üç sitemizden üçüncüye bakalım arkadaşlar. Bu ikisi reklam, dediğim gibi üçüncüye basıyoruz şöyle. Bu da bu şekilde bir arayüzle bizi karşılıyor. Hemen bir tanesi dinleyelim. Ve son ikiden ikinci sitemiz reklamları geçtikten sonra şöyle sitemize basıyorum. Buradan da bizi şöyle elli bin ücretsiz şarkılı gibi bir tema karşılıyor. Arayüzü bu şekilde. Hemen son sitemize geliyorum. Son sitemiz kendi sitesine reklam vermiş. Reklam verdiği doğru site, oraya basabilirsiniz eğer çıkarsa. Son sitemizde bu arayüzle bizi karşılıyor. Burada da e, çok fazla sayıda ücretsiz olarak telifsiz müziklere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da isterseniz biraz deneyelim. Bakın burada e, az önceki sitelerdeki gibi stok görseller de bulabilirsiniz. Evet, bugünkü videomun sonuna geldim. Tam on altı adet ücretsiz işlerinizde kullanabileceğiniz telifsiz siteleri gösterdim. Telifsiz müzik sitelerini gösterdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Video yararlı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.